Arkadaşlar merhaba. Ekosistem ve madde döngüleri, biyoçeşitlilik ve biyomlar etkinlik derslerimizle devam ediyoruz. Etkinlik altı. Aşağıdaki şekilde ekosistemde canlıları etkileyen canlı ve cansız öğeler verilmiştir. Hangilerinin canlı, hangilerinin cansız öğeler olduğunu belirtiniz. Örnek L cansız öğe demiş. Arkadaşlar ekosistem içerisinde canlılar belli zaten. Nedir bunlar? Bitkiler, hayvanlar ve mikroorganizmalar. O yüzden B canlı, J canlı ve H canlı öğe oluyor. Yani canlılar B, H ve J diyelim. Diğerleri cansız. Bunlar canlı, diğerleri cansız öğeler. Işık, su, yağış, rüzgar, yağlar, e, sıcaklık, oksijen, karbondioksit ve protein cansız öğelerdir ekosistemin içerisinde. Evet, yedinci etkinliğimizle devam edelim. Aşağıdaki şekilde suyun litosfer, atmosfer, biyosfer ve hidrosfer arasındaki döngüsü verilmiştir. Şeklin altındaki ifadelerden doğru olanının karşısına D, yanlış olanının karşısına Y harfi koyunuz. Doğadaki su kütlesi atmosfer, okyanus ve karalar arasında döngü oluşturmaktadır. Bu ifade doğru arkadaşlar. Ee, şekilde görmüş olduğunuz döngü su döngüsüdür. Sıcaklığın etkisiyle okyanuslar, karalar, e, hava ve tekrar okyanuslara geri döner. Aynı zamanda biyosfer içerisinde de kullanılır. Buna su döngüsü diyoruz. İkinci sorumuz, su buharı atmosfere yükselip soğuduğunda gaz halindeki su yoğunlaşır ve yeryüzüne yağışlarla yağmur, kar veya dolu olarak düşer demiş. Bu da doğru arkadaşlar. Ee, yoğuşma olayı, yağış e, bu şekilde gerçekleşiyor. Soğumaya bağlı olarak ya havanın nemi artacak ya da havanın sıcaklığı düşecek e, yağışın olabilmesi için. Üçüncü sorumuz, bütün sular göl, deniz ve okyanuslara geri dönmez demiş. Geri döner arkadaşlar. Çünkü su döngüsü var. Bu e, binlerce yıldır devam eden bir döngü. Yerçekimi nedeniyle denizler ve okyanuslara mutlaka sular geri dönüyor. Bu yüzden buna yanlış demeliyiz. Su okyanuslardan, denizlerden, göllerden ve akarsulardan güneş ışınlarının etkisiyle ısınarak buharlaşır. Buharlaşmanın temel sebebi ısınmadır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız doğru. Su döngüsünü başlatan güçtür diyebiliriz güneş enerjisi için.
Beşinci sorumuz. Hayvanların ve bitkilerin olmadığı bir ekosistemde su döngüye e, katılmaz demiş. E, su döngüsünün olabilmesi için e, güneş enerjisi yeterli arkadaşlar. Yani hayvan ve bitki olmasa da su döngüsü gerçekleşebilir. Örneğin çölde hiç hayvanın, hiç bitkinin olmadığı bir yerde bile su döngüsü gerçekleşir arkadaşlar. Az da olsa gerçekleşir. Bu yüzden cevabımız yanlış. Evet, diğer doğru yanlış grubuyla devam edelim. Bir organizmanın doğal olarak yaşadığı, üreyebildiği yere habitat denir demiş. Birinci sorumuzun cevabı doğru olmalı arkadaşlar. Habitat için canlının evidir demiştik hatırlarsanız. Cevabımız doğru. Canlılar toprak yüzeyinden yaklaşık on metre derinliklere ve yüz yirmi metre yüksekliğe kadar yaşayabilmektedir demiş. Bu da doğru. Özellikle <clears throat> mikroorganizmalar on metre derine kadar inebiliyor toprak içerisinde. Tundra biyomunun doğal bitki örtüsü sonbaharda yapraklarını döken ağaçlardan oluşan ormandır demiş. Hayır arkadaşlar, bu karışık ormanları ifade etmiş burada. O yüzden cevabımız yanlış olacak. Tundra e, biyomunda liken, ot, yosun gibi e, bataklık bitkileri yetişir. E, bir aylık ısınma döneminde, yaz döneminde. Dördüncü sorumuz. Tuzlu olup olmaması bitki ve hayvanların dağılışını etkileyen önemli bir faktördür. Suların tuzlu olup olmaması bitki ve hayvanların dağılışını etkileyen önemli bir faktördür demiş. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Çünkü işte denizlerde yaşayan canlılar başka, tatlı sularda yaşayan canlılar daha başka özellikle olabiliyor. Bu yüzden doğruyu işaretledik. Evet, beşinci sorumuz. Sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma alanları biyoçeşitliliğin az olduğu yerlerdir demiş. Yanlış arkadaşlar. Çünkü sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının olduğu yerler biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerlerdir. Altıncı sorumuz. Su, sıcaklık, rüzgar, bitkiler ve mikroorganizmalar ekosistemin abiyotik unsurlarıdır demiş. E, hayır, bunlar e, ekosistemin biyotik unsurlarıdır arkadaşlar. Özellikle içindeki bitkiler, mikroorganizmalar, e, bunlar canlılar olduğu için arkadaşlar bunlar biyotik e, unsurlar içerisinde yer alır. Abiyotik de var ama hepsi abiyotik değil bunların. Bitkiler ve mikroorganizmalardan dolayı. O yüzden yanlış diyoruz. yedi. Anız ve orman yangınları sonucu atmosfere çok miktarda azot gazı karışır. Anız, bitkiler e, hasat edildikten sonra, buğday, arpa gibi ürünler hasat edildikten sonra toprakta kalan kısımlarına anız deniyor arkadaşlar. Çiftçiler bunları yakarak e, tarlayı daha kolay sürmek istiyorlar. Bu yüzden bu sırada orman yangını oluyor ya da işte anız da yandığı zaman havaya e, bol miktarda karbondioksit gazı karışıyor. Yani burada Azot gazı karışır demiş. Azot e, bu şekilde açığa çıkan bir madde değil arkadaşlar. Yani cevabımız yanlış olacak. Karbondioksit çıkar ama azot gazı çıkmaz. sekiz. Akarsu havzalarında ani eğim değişimlerinin olduğu yerlerde biyolojik üretim ve çeşitlilik fazladır demiş. Ani eğim değişimlerinin olduğu yerlere örnek olarak şelale diyebiliriz arkadaşlar. Şelalede bir canlı yaşayabilir mi? Yaşayamaz. Dolayısıyla cevabımız yanlış. E, tam tersine düz olduğu yerlerde, böyle akarsuların küçük göletler oluşturduğu yerlerde e, canlı yaşamı daha fazladır. Güneş ekosistemin tek enerji kaynağıdır. Bunun için doğru diyebiliriz. Çünkü biricik enerji kaynağımız, başka bir enerji kaynağı yok doğada. on. Karbon litosferde kömür, petrol, karbonatlı kayaçlarda ve canlıların yapısında bulunur. Ee, karbon litosferde kömür olarak bulunuyor. Bikarbonatlı kayaçlarda ve canlıların yapısında da bulunuyor arkadaşlar. O yüzden bu doğru bir ifade. on bir. Canlıların yeryüzüne dağılışı coğrafi şartlarla yakından ilişkilidir. Bu da doğru arkadaşlar. İklim özellikle bunu belirliyor. on iki. Karalarda tropikal yağmur ormanları, sularda ise mercan resifleri biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerlerdir demiş. Bu da doğru arkadaşlar. E, buralarda ekosistem oldukça hareketli, tür çeşitliliği oldukça fazladır. on üç. E, ülkemizde yaşayan hayvan türü sayısı tüm Avrupa kıtasında yaşayan hayvanların bir buçuk katıdır. E, bu da doğru arkadaşlar. Türkiye'de iklim, e, yeryüzü şekillerinin çeşitli olması, e, eğimin, engebenin kısa mesafelerde değişmesi gibi sebeplerden dolayı e, bitki ve hayvan türü çeşitliliği fazla. Hatta birçok tür relik ve endemik, yani dünyada sadece bir yerde yaşayan türlere endemik diyoruz. Bu türler bakımından Türkiye zengin. Ee, önceki iklim döneminden kalmış bitki ve e, bitki kalıntılarına ise relik türler diyoruz. Bunlar bakımından da Türkiye oldukça zengin. Yani cevabımız doğru. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.